Herkese sabretme keyfiyeti verilmiştir. Sabredememek diye bir şey yok. Allahu Teala hepimize bir depo benzin doldurur gibi bir aracın deposunu nasıl dolduruyorsunuz ya? Niye dolduruyorsunuz? Şu kadar kilometreye dayansın. Bunu sabır gibi kabul edin. Herkesin deposunu doldurarak bu dünyaya indirmiştir. Nitekim buyuruyor, kimseye kaldıracağından fazlasını yüklemem diyor Allahu Teala. Allah eziyet etmek için kul yaratmaz. Boş iş de yapmaz. Anlamsız iş yapmaz Cenab-ı Allah. Demek ki sabredebilirsin. Sabır verilmiştir. Ancak bu sabrın kullanımında biz hata ediyoruz. Oradan sabırsız kalıyoruz. Çok büyük bir mütefekkirin harika bir benzetişiyle diyor ki mesela işte sen bir komutansın, askerlerin var. Düşmanla cepheden göğüs göğüse bir çarpışmaya girdin. Sen kendi askerlerini sağa sola dağıtıp merkezi boş bırakırsan ne olur? Ne olur? Düşman merkeze vurur, sen ele geçirir. Askerlerin nereye konuşlandıracağını bileceksin. Aynı şekilde sabrı nerede kullanacağımızı da bileceğiz. Boş yere harcamayacağız. Harcama elde kalmaz, sabırsız olur. Geçmişte olan biten zaten geçmiştir. Değil mi? Olmuş bitmiş, artık onu geri getiremeyiz. Dolayısıyla geçmişte şu oldu bu oldu diye sabrımızın bir kısmını oraya harcamanın anlamı yok. Gelecekte olanı da bilmiyoruz. Bilmediğimiz şey için de sabrı harcamanın bir anlamı yok. O halde hal üzere olacaksın. O hal üzere gerekli sabır senin çantanda var. Sana verilmiş. Sabrını sadece oraya kullan. Sağa sola dağıtma. Dağıtmazsan yerinde kullanmışsın ve çok büyük bir ödüle layık olmuşsundur. Allah sabredenlerledir. Bundan büyük öğüt mü olur? Allah benimle olacaksa daha ne isterim ben?